Savaş! Hayır. Savaş! Sen yaşıyorsun. Yaşıyorsun oğlum. Savaş.
Yaşıyorum.
Kendine zarar mı verecektin? Beni çok korkuttun oğlum.
Her şeyi biliyorum.
Ne diyorsun sen?
Dinledim her şeyi.
Ne, nasıl?
Yolda gelirken konuştuklarımızı Savaş'a da dinlettim. Siz nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çünkü Savaş'ın annesini tanıyorum. Başına neler geldiğini biliyorum.
Bana anlatabilirsiniz. Lütfen anlatın.
Nazlı lütfen. Bunları konuşacak durumda değilim.
Nazlı!
Bence konuşacak bir şeyimiz kalmadı artık.
Benim sana söylemem gereken bir şey var. Annemin evine gittim ben. Melisa götürdü beni oraya.
Beklemediğim ve hazır olmadığım bir şeyle karşılaştım. Hatırladım ben Nazlı.
Ne? Neyi hatırladın?
Rana ile Haluk da oradaydı. Annemin yanında. Ne yapıyorlardı orada? Ben şimdi ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum.
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Rana her şeyi anlatacak.
Nasıl?
Bu kadar zor muydu Rana Hanım gerçekleri söylemek?
Ne olur, ne olur bunu yaptık demeyin.
Yaptık. Yaptık.
Peki ya video?
Videoyu da biz hazırladık. Savaş'la beraber karar verdik. Onun söyleyeceklerini ben yazdım. Yarın anlatacağım, konuşacağız zaten. Erken kalkacağız hadi.
Kovsaydı.
Nazlı, ben gidiyorum. Kimseyle vedalaşamadım. Kimsenin suçu yok. Beni affet. Seni yarı yolda bırakmak istemezdim ama böyle oldu. Ben annemin peşinden gidiyorum. Onun gittiği gibi, onun gittiği yere.
Annem senin yüzünden intihar etmiş. Senin.
Oğlum ne olur affet.
Yalvarırım.
Beni de vicdan azabı çektiğin için mi evlat edindin ha?
Hayır sen benim oğlumsun. Sen benim oğlumsun Savaş. Nazlı, yalvarırım sen de bir şeyler söyle Nazlı.
Ben artık bir şey söyleyemem.
Oğlum ne olur affet.
Bana artık oğlum deme. Ben senin oğlun değilim. Sen de benim annem değilsin. Ben Mertoğlu değilim.
Savaş.
Yürü Nazlı gidelim.
Ne olur Savaş. Yalvarırım gitme. Oğlum gitme yalvarıyorum. Ah, Savaş. Ah.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.